Tüketici döngüsü kıyafet imalatı temalı. VF Corporation, eski adıyla Vanity Fair Mills 1969'a kadar, 1899'da kurulmuş ve merkezi Denver, Colorado'da bulunan bir Amerikan küresel giyim ve ayakkabı şirketidir. 3 Şirketin 13 markası 3 kategoriye ayrılmıştır: Outdoor, Active ve Work. 4 Şirket, Jansport, Eastpak, Timberland ve North Face markalarıyla ABD sırt çantası pazarının %55'ini kontrol ediyor. Daha önce Phillips Van Heusen Corporation olarak bilinen PVH Corp., Van Heusen, Tommy Hilfiger, Calvin Klein, IZOD, Arrow, Warner's, Olga, True ve AMP Co. Ve Jeffrey Bean gibi markalara sahip bir Amerikan giyim şirketidir. Şirket ayrıca BCBG Max Azria, Sean John, Kenneth Cole New York, Joe Joseph Abboud ve Michael Kors gibi markalara lisans vermektedir. 2 PVH kısmen 1910'da eğri bir kumaşın üzerinde kaynaştığı yeni bir süreç icat eden Hollandalı göçmen John Manning Van Heusen'in adını almıştır. Hanesbrands Inc., Winston-Salem, Kuzey Carolina merkezli bir Amerikan çok uluslu giyim şirketidir. 6 Uluslararası olarak 65.300 kişiyi istihdam etmektedir. 7 6 Eylül 2006'da şirket ve birkaç marka Sara Lee Corporation tarafından bölündü. Hanesbrands, Hans, Champion, Playtex, Bali, L'eggs, Just My Size, Berli Der, Wonderbra, Maidenform, Berlei ve Bonds dahil olmak üzere birçok giyim markasına sahiptir.
Ralph Lauren Corporation, 1967 yılında Amerikalı moda tasarımcısı Ralph Lauren tarafından kurulmuş, halka açık bir Amerikan moda şirketidir. Şirketin merkezi New York City'dedir ve orta sınıftan lüks segmentlere kadar çeşitli ürünler üretmektedir. Ürünlerin dört kategoride pazarlanması ve dağıtımıyla tanınırlar: giyim, ev, aksesuar ve kokular. Şirketin markaları arasında orta sınıf Chaps markasından alt premium Lauren Ralph Lauren markasına, premium Polo Ralph Lauren, Double RL. Ralph Lauren çocuk giyim ve denim ve Supply Ralph Lauren markalarından tam lüks Ralph Lauren'e kadar yer alır. Purple Label ve Ralph Lauren Collection markaları. Capri Holdings Limited, eski adıyla Michael Kors Holdings Limited, İngiliz Virgin Adaları'nda 4 kurulmuş. Londra'da 4 yönetici ofisleri ve New York'ta operasyonel ofisleri bulunan çok uluslu bir moda holding şirketidir. 1981 yılında Amerikalı tasarımcı Michael Kors tarafından kurulmuştur. 5. Şirket giysi, ayakkabı, saat, el çantası ve diğer aksesuarları satmaktadır. 2015 yılında şirketin çeşitli ülkelerde 550'den fazla mağazası ve 1500'ün üzerinde mağaza içi butiği bulunmaktadır. Christian Dior S.E., Fransızca, Kist JDJ, 1, yaygın olarak Dior, stilize edilmiş DIOR olarak bilinir. Dünyanın en büyük LVMH'si olan LVMH'nin başkanı olan Fransız iş adamı Bernard Arnault tarafından kontrol edilen ve yönetilen bir Fransız lüks moda evidir. 2. Lüks Grup.
Dior. LVMH'de %42,36 hisseye ve %59,01 oy hakkına sahiptir. 7, 8, şirket, aslen Normandiyalı olan Fransız moda tasarımcısı Christian Dior tarafından 1946 yılında kuruldu. Bu marka sadece ayakkabı ve kıyafet satıyor ve sadece Dior mağazalarından satın alınabiliyor. Haute Couture, Christian Dior Couture bölümü altında. Pietro Beccari. 2018'den beri Christian Dior Couture'un CEO'su. LVMH Moet Hennessy Louis Vuitton, Fransızca telaffuz, Moet Hennessy Louis Vuitton, 1, yaygın olarak LVMH olarak bilinir, merkezi Paris'te bulunan lüks mallar konusunda uzmanlaşmış bir Fransız holding çokuluslu şirketi ve holdingidir. 3 şirket, 1987 yılında şampanya üreticisi Moet ve Chandon, 1743'te kuruldu ve şampanya üreticisi Moet ve Chandon, 1743'te kuruldu arasındaki birleşmenin ardından kurulan moda evi Louis Vuitton'un, 1854'te kuruldu, Moet Hennessy ile birleşmesiyle kuruldu. Konyak üreticisi Hennessy, 1765'te kuruldu. 4, 5, 6, 2021'de 329 milyar dolarlık değerleme ile LVMH Avrupa'nın en değerli şirketi oldu. 7, LVMH. Her biri toplam 75 olmak üzere az sayıda prestijli markayı yöneten yaklaşık 60 bağlı şirketi kontrol etmektedir. Bunlar arasında Christian Dior, Fendi, Givenchy, Marc Jacobs, Stella McCartney, Loewe, Loro Piana, Kenzo, Celine, Sephora, Princess Yachts, Tag Heuer, Bulgari ve Tiffany & Co. Bağlı kuruluşlar genellikle altı şubenin çatısı altında bağımsız olarak yönetilir. Moda grubu. Şaraplar ve alkollü içkiler, parfümler ve kozmetikler, saatler ve mücevherat, seçici dağıtım ve diğer faaliyetler. LVMH markalarının en eskisi. Kökeni 1593 yılına dayanan şarap üreticisi Château d'Yquem'dir. 8 Bernard Arnault, LVMH'nin şu anki CEO'sudur.
Hermes International S.A. veya kısaca Hermes, R, M, Z, dinle, Hermes, Fransızca, Mes, dinle, 1837'de kurulmuş bir Fransız lüks tasarım evidir. Deri ürünler, yaşam tarzı aksesuarları konusunda uzmanlaşmıştır, ev eşyaları, parfümeri, mücevher, saat ve hazır giyim. 1950'lerden beri logosu, atlı bir duke arabasıdır.